Merhaba sevgili kovalar, özellikle de yükseleni kova olan arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Malum Merkür'ün retro olduğu bir haftaya girdik. Bir yedi Şubat haftasını yorumlamak üzere bu videoyu çekiyorum. Ee, aynı zamanda tarot açılımınızı da yapacağız. Bana ulaşmak isterseniz mucizemehan et gmail nokta com ya da mehanmucize e, Instagram hesabımdan D M'den bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım bu hafta neler yaşayacaksınız. Ee, Pazartesi, Salı ve Çarşamba günü Ay Terazi burcunda sizin dokuzuncu evinizde. Hayata bakış açınızı gözden geçirme, bir maneviyatınıza dalma, e, hayat felsefenizi düşünme, derin konularla ilgilenme, bazılarınız için yurt dışı bağlantılı konular olabilir, bazılarınız için eğitim adına yurt dışı konular veya yurt dışında yaşayan yakınlarla ilgili ortak bir gündem olabilir. Eş akrabaları olabilir, eğitim, mahkemelerle ilgili konular gündeme gelebilir. Çarşamba günü çok önemli bir kare açı var. Ay Plüto karesi. Alıngan ve kırılgan olabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde çok dikkatli olun arkadaşlarım. Ee, eşinizin akrabaları veya yurt dışı bağlantılı gündemlerinizde de sizi zorlayan gelişmeler olabilir. Perşembe, Cuma Ay Akrep'te e, sizin onuncu evinizde gündeminiz, kariyer, iş planlarınız, üstlerinizle ilişkiler, ailevi ilişkiler e, ve ailevi ilişkilerdeki iletişimsel alanlar. Bu arada kartlarım kendini attı arkadaşlar. Nasıl artık bir enerjiyle bakıyorsam iki kart birden attı. Ee, nerede kaldık? Hafta sonu. Hafta sonu Ay Yay burcunda on birinci evde. Sosyalleşme isteğiniz var. Arkadaşlarla vakit geçirmek isteyeceksiniz. Onlardan haberler alacaksınız. Kariyerinizle ilgili kafanız çok dolu olabilir. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Merkür Retrosu'nda kronik rahatsızlıklarınız tetiklenebilir. Şimdi Merkür Retrosu sizin birinci evinizde. İlişkilerinize çok dikkat ediyorsunuz. Her türlü ilişkiden bahsediyorum. Aşk, ortaklıklar, sosyal ilişkiler, iş ilişkileri, iş arkadaşlarıyla ilişkiler, yakın çevreyle ilişkiler, yanlış anlaşılmalar, iletişiminizde aksaklıklar, birbirinizi suçlamalar, eski konuların tekrar açılması gibi gündemleriniz olabilir. Eski sevgiliniz geri dönebilir. Onunla veya bir başka kişiyle yeni bir ilişkiye başlamıyoruz arkadaşlar. Ex'ten next olmuyor biliyorsunuz. Merkür Retrosu'nda başlayan en kötü öbür Merkür Retrosu'nda bitmek zorundadır. yirmi birine kadar lütfen bu konularla ilgili başlangıç yapmayın arkadaşlar. Şimdi kartlarımız ne diyor? Kartlarımız diyor ki Koz sende. Fırtınayı durdurmak istiyorsan eğer, fırtınayı durdurmak istiyorsan koz sende. Bunu sen keşfedeceksin diyor. Melek kartlarımız hep aşkla ilgili geldi. Evlenme teklifleri, eski aşkın yeniden canlanması. Bakın burada çok ciddi bir uyarı var arkadaşlar. Bakın, aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Bu düşen iki karttan biri. Diğer ikincisi, aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme, artan sezgi, yeni bir yuva. Bu konularda sizi meleklerim uyarıyor. Lütfen bu konulara yirmi birinden sonra dikkat çekin. Gerçekten hayatınızda böyle bir aşk başlayabilir, olabilir ama adını koymayın. Yani biz neyizi koymayın. yirmi birinden sonrasına koyun bunu. yirmi birinden sonrasında evlenin. Yani Şubat ayında mümkünse e, bunları yapmayın arkadaşlar. Evet, hayatınızda bir aşk var, sizi güçlendirecek, çok güzel bir ilişki vesaire vesaire. Ama bütün bunları organize etmek, işte evlenmek, evinizi taşımak, aynı eve çıkmak, nişanlanmak veya yeni bir yuva kurmak, hepsini yirmi birinden sonrasına bırakmanız gerektiğini söylüyor. Aşk kartım zaten cazibeni kullan çıktı. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Siz kendiniz olun. Aşk doğallığı sever diyor aşk kartlarımda. Dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.